Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ekrem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar <clears throat> hep bu videoyu çekmek istiyordum ve sonunda çekebileceğim arkadaşlar. O zaman <clears throat> videomuza geçelim. 3, 2, 1. <clears throat> Evet, bu Kur'an arkadaşlar uzun zamandır videosunu çekmek istiyordum ve bugün çekeceğim arkadaşlar. <clears throat> O zaman <clears throat> tasarımlarına bakmaya başlayalım. Evet, burasında gördüğünüz gibi Arapça yazılar var. Şekiller var. Ve Kabe gibi tuğlalar var. Şurayı en son göstereceğim. Burayı bazıları bilir. <clears throat> Şimdi burada işte Arapça yazılar, desenler aynı yer arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir şey bu. Burada zinciri var. Bunu en son açacağız. Ve bu taraf. Bu taraf çok güzel bir taraf arkadaşlar. <clears throat> Galiba bu giriş kapısı. Yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Ve arkadaşlar bakın. Cennetten gelen beyaz taş yapmışlar. Tabi cennetten gelmemiştir bu yaptıkları. Yani Kur'an'da. Normalde Kabe'nin şeyi <clears throat> bu gerçekten de var. Yani bu ya işte Kur'an koyma yeri şey bu Kabe tasarımda. Burada da bu <clears throat> şeyde bu Kur'an koyma tasarımında bu cennetten gelmemiştir şura. Ama gerçek Kabe'de <clears throat> gerçekten cennetten geliyor. <sighs> Arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamen çok benzetmişler. Ben en çok bu tarafını beğeniyorum. Beğendim. Gerçekten. Bunun hikayesini size anlatayım. Yanlış hatırlamıyorsam <clears throat> Hazreti Musa mıydı, İsa mıydı? Pek hatırlamıyorum. Kabe'yi inşaat ederken şurası eksik kalıyor. <clears throat> Ve arkadaşlar Hazreti Musa da diyor ki Allah'ım bana yardım et. Kabe'ni yanlış hatırlamıyorsam bu arada. Kabe'yi tamamlamak için tabi bu sözleri tam bilmiyorum. Allah'ım yardım et diyor ama Kabe'nin tasarımı yarım kaldı diyor mu bilmiyorum. Allah da cennetten gelen bembeyaz, bakın bembeyaz, bu dünyanın dış katmanını toplasan bu kadar beyaz olmaz. <clears throat> Yani dünyanın en çok boya ile kaplasan beyazları bu kadar olmaz. Öyle bir taş veriyor. Ve arkadaşlar bu taş biz insanların günahına göre kararıyor. Kararıyor. Evet. <clears throat> Sonra işte zamanındaki insanlar kaç yılı bilmiyorum ama böyle yapmışlar. O zaman burayı açalım.
Üstü böyle. Altı da böyle. Kur'an'ı çıkartıyorum. İçi de böyle. Bayağı güzel. Bence bunu Kabe gibi kare yapsalar ve içine birden fazla Kur'an'ı sığdırsalardı daha güzel olabilirdi. Ama böyle yapmışlar. Böyle Kur'an'ımız. Diyanet. Evet, Diyanet sayfaları. Göstereyim. Evet. Ve o meşhur arkadaşlar. Meşhur Kur'an açma fotoğrafı. Evet. O zaman size bir Fatiha suresini okuyayım ama ezbere değil. Yüzüne. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Dediğim gibi arkadaşlar 25 abonede <clears throat> 25 abonede Elif Ba videosu gelecek. Kur'an'a da koyalım. Siz görmediğiniz için Kur'an'ı şöyle tekrar yerine koyuluyor. Ve şöyle de kapatılıyor. Almak isteyenler varsa hemen sitesini de size gösteririm. Yani site derken alacağınız yer. Kusva Yayın Evi 0 0212 527 91 80 GMS 0500 neyse www.kusvayayınevi.com. Buradan Kusva Yayın Evi, Kusva Yayın Evi'ne teşekkür ediyoruz. Eğer arkadaşlar, şöyle bir anket şey yaptım. Eski profilime döneyim mi diye. <clears throat> Attığınız yoruma bağlı. Yani dön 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 derseniz ama şunla şöyle bir profil resmi de yapabilirim. Şöyle takkele. Böyle bir de yapabilirim. Neyse, videonun konusu değil bu. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadarlıktı. Size yayın evinin <clears throat> hediye ettiği Kur'an'ı gösterdim. Arkadaşlar, 23 abone olduk. Bunun shortsunu da çektim. 25 abonede Elif Ba videosu gelecek. 2 abone kaldı. Yaparsınız. Bay bay.